Bu görmüş olduğunuz oyun mangala oyunu. Bu benim tasarlamış olduğum mangala. Toplam 48 taş var. Oynamaya başlıyorum. Buradan başladım. Nedeni çünkü hazneme taş en son gelirse tekrar oynama sırası bana geçiyor. Şuradan devam ediyorum. Evet, hiçbir kuyuya gelmediği için sıra karşımdakine geçiyor. Karşımdaki de şuradan oynadı diyelim. Oynama sırası tekrar ona geçti. O da şöyle oynadı. Ben şöyle sıra bana geçti. Burada bir taş var, kuyuma attım. Sıra tekrar bana geldi. Burada rakibimin 5 taşı var. Burayı çiftlersem bu taşların hepsi benim hazneme gidiyor.
Tamam.
O yüzden çiftlemek istiyorum. 2, 4, 1. Öncelikle şunu oynayabilirim. Kuyuma geldi. Tekrar sıra bana geçiyor.
Tamam.
Bunu oynadım. Tekrar sıra bana geçiyor. Şunu oynadım diyelim.
Kurallarını anlat direkt. O kadar detaya girme. Çift yaptığını anlat.
Mesela şöyle diyelim.
Hı.
Taşlar burada. 4 tane taşım var benim. Bunu buraya, bunu buraya attım. 2, 4 ve 6 taş elde ettim. Böylelikle bunları ben alıyorum.
Bir de boş hazne kuralını anlat.
Hazneme.
Örnek ver.
Diyelim burada rakibimin 3 taşı var. 1, 2, 3. Boşluğu doldurdu. Karşısındaki taşı alıyor böylelikle.
Aynen.
Bu oyunda en önemlisi sırayı sürekli kendine geçirmek.
Tamam.
Bu yüzden son taşımız bizim haznemize gelmesi lazım. Böylelikle sıra tekrar bize geçiyor.
Oyunu kapat.